Hırs, azim ve kin. Hırs, azim ve kin.
Yıllar yıllar önceydi. Ebedi dostluk sağlanıp İpek yolunun sınırları kıtalara yayıldığında, belki de sonun başlangıcını insanoğlu kendi elleriyle hazırladığının farkında bile değildi. İnsanlığın içgüdüsünde yer alan kazanma azmi, hep daha iyisini başarmak için ölümü dahi göze almasına neden oluyordu. Bastırılamayan arzuları yüzünden insanoğlu, kanla beslenen bir şeytanın kuklası olmuşçasına adeta efendisine hizmet ediyordu.
Hırs, azim ve kin.
Demirciler hep daha keskin kılıcı yapabilmek, tüccarlar hep daha fazlasını kazanmak için uğraş veriyorlardı. İpek yolunun bir ucundan miğferler, diğer ucundan zırhlar birbiriyle buluşuyor ve insanlık gitgide daha da güçleniyordu.
Hırs, azim ve kin.
İnsanların her geçen gün güçlenmesi sonucu üstünlük savaşları İpek yolunun her köşesinde kanla son buluyor, İpek yolunun yazgısına derin bir iz bırakıyordu. Kazanan her zaman gücün sahibi olan insanoğlu oluyordu. Yıllar boyunca kimi alimler bunun nedeni olarak son bulan kehanetin büyüsünü, kimileri ise bu toprakların değişmez kaderi olduğunu dile getirdi. İnsanlık altın çağını yaşıyor, bütün canlılara hükmediyor, içerisinde var olduğu evrenin sahibi olduğunu ilan ediyordu.
İnsanoğlu durdurulamaz. Hırs, azim ve kin. Hırs, azim ve kin.